Belmek kursları altı bölge elli dokuz kursiyerimizde eğitim vermekte.
Uzun bir süreden sonra tekrar beraber olmak çok güzel gerçekten de.
Seramiği özlemişler. <laughs> Öğrencilerim koştura koştura geldiler. Çalışmaya devam ediyoruz.
Ben emekliyim. Belmek bize ikinci bir hayat sundu. Evdeki ölü zamanımızı burada üreterek, çalışarak değerlendiriyoruz.
Öğrencilerimiz kurslarımızdan o kadar memnun ki. Ya evde oturmasınlar, hobi edinsinler. Hobi demek psikolojinin düzelmesi demek. Evde oturmak sıkıntı demek.
Hocalarımızdan ve buradan çok memnunuz. Tam bir terapi.
Tamamen isteğe bağlı. İstedikten sonra her şey yapılabiliyor.
E, hanımlarımız e, güvenle gelebilirler. E, maske, mesafe, hijyen, onlara çok dikkat ediyoruz.
Korona nedeniyle evde çok bunaldık, sıkıldık. Teşekkür ederiz böyle imkanlar bize sunduğu için.
Tüm kadınlara tavsiyem gelmeleri, çünkü her türlü tedbirler alınarak devam ediyoruz kursumuza.